Düşün ve arkana bak. Hepsi olmuş havlaya bak. Sen gibi kaç tane var? Söylediğin her şey dallama. Düşün ve arkana bak. Hepsi olmuş havlaya bak. Sen gibi kaç tane var? Söylediğin her şey dallama. Ve hayat sundu bize tek parça. Biz bıraktık bu hamleleri. Hayat bize ne verdiyse aldı geri. Düştüm birçok kez kalkamadım ben bu bataklıktan. Düşüren olur da kurtaran olmaz. Bu hayat böyle bir piç. Yanında gözüken hep kalleş. Yanında gözüken hep kalleş. Kalleş. Bu boktan kurtulamadım. Her şey üstü üste gelir ve canımı sıkar. Kalemin ortasında bir yaşanmış olay durur. Hep geri geri gider umutlar kalır peş peşe çığlıklar. Yavaş yavaş bütün umutlar gider kalmaz yanına. Kalmaz yanına. Ve kelime eder fiyasko. Çıktı hayalimin durosu. Fırıldak oldu sana bir groz hayat. Bu baba kime düşersin belli olmaz. Ve kelime eder fiyasko. Çıktı hayalimin durosu. Fırıldak oldu sana bu groz. Hayat bu baba kime düşersin belli olmaz.
Furkan on the beat.